Selamlar arkadaşlar. Durum geçiş testini ele almıştık. Şimdi de gelin isterseniz hep birlikte sorulara bakalım. Burada bize diyagramı kendisi vermiş. Bir diyagram oluşturmuş ve S bir, S sıfır, S bir, S iki, S sıfır arkadaşlar durum geçişini bizden nasıl olacağını, yolunu soruyor. Şu hemen bakacak olursak kolay bir soru arkadaşlar. S birden S sıfıra gitmiş. Başlangıç noktamız S bir. S birden sıfıra giden yol hangisi arkadaşlar? D. Hemen yazıyorum D. Sonra S sıfırdan arkadaşlar nereye gidiyor? S bire gidiyor. S sıfırdan S bire giden yolumuz hangisi? Durumumuz A arkadaşlar. Hemen yazıyorum A. Sonrasında S bire gelmiştik. S ikiye geldik arkadaşlar, B. Sonrasında S ikiden de sıfırıncı duruma geçiş var. S ikiden S sıfıra geçince hangisi arkadaşlar? C yolu yazıyorum. D, A, B, C. Bunu karşılayan hangi seçenek arkadaşlar? A seçeneği. Cevabımız A olacak. Evet arkadaşlar, bu aslında kolay, mantığını anladıktan sonra çok rahat yapabileceğiniz bir soruydu. Hemen ikinci sorumuza da bakacak olursak şöyle bize bir anahtar verilmiş. Bu anahtarın durum geçiş diyagramını da vermiş yine arkadaşlar. Buna göre geçersiz, bakın soru böyle de gelebilir. Geçersiz bir durum geçişini temsil eden şıkkı soruyor bize. Geçersiz. Şimdi bakalım off'tan on'a geçiş var mı? A seçeneği bu. Off'tan on'a geçişimiz var. Doğru arkadaşlar. Bu valid, yani geçerli bir temsildir. Sonra açıktan kapalıya, ondan off'a geçişimiz var mı? Ondan off'a geçişimiz de mevcut. Evet arkadaşlar var. Bu da doğru, valid, geçerli. Fault'tan, arızadan açığa bir geçiş var mı? Arızaya geliyorum. Arıza kendi içinde bir döngüye giriyor, görüyorsunuz. Geçişimiz yok. Yani arkadaşlar bu invalid, geçersiz bir geçiş oluyor. Durum geçiş testinde yer almıyor arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevap C seçeneği olur. Herkese kolaylıklar ve iyi çalışmalar diliyorum.